Ne yapıyorsun oğlum, yatıyor mu?
Aynen baba, biraz hastayım da.
Ya yavrucağızım yatıyorsun da bu çatır çutur sesler nereden geliyor acaba?
Üst kattaki komşularımızın sesi babacığım. Yeni sevişiyorlar.
Lan sen nasıl konuşuyorsun lan bacak kadar boyunla sevişiyorlar mevişiyorlar. Tıkan ulan yat!
Oh be, fark etmedi oyun oynadım. Ulan bilgisayarı da on numara yere montaladım ha.
Oğlum açlığını almayı unutmuşsun yavrum. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Babacığım, Metin iki Z oynadım. Siz görmeyin diye ben de böyle bir şey yaptım.
Sen türünün son örneğisin çocuğum. Sanatsal bir çalışma yapmışsın. Şu anda sanatsal bir dayağı hak ettiğinin farkında mısın çocuğum?
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.